pixware'den selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Volta V S M, V S C veyahut diğer türlü elektrikli bisikletleri hızlandırmak istediğiniz zamanda beyin veya akü kapasite arttırıcı veya yazılım tarzı işlemler yapmanız gerekiyor bildiğiniz üzere. Akü ekleyebilmek için üzerinde gelen standart beyne zarar gelmemesi için bu işlemlerden birini yapmanız gerek. Ben geçen videomda akü kapasite arttırıcıyla alakalı bir video paylaştım. Altına gelen bir yorum üzerine bu videoyu tekrardan bağlantı şemasına özel olarak tekrardan çekiyorum. Bu videomda sadece kapasite arttırıcının bağlantısının mantığını sizlere anlatacağım görselli bir şekilde. Şimdi Volta V S M üzerinden anlatıyorum. Diğer motorlar için de aynı bağlantı şeması geçerlidir. Şimdi öncelikle Volta V S M'de koltuğumuzun altında beynimiz ve tesisatımız bulunuyor. Sizin motorunuz neresindeyse orasını açıyoruz. Ardından görmüş olduğunuz gibi burada bazı kablolar var. Şimdi bizim işimize yarayacak olan kablolar birinci olarak eksi kablo. Eksi kablo şu görmüş olduğunuz siyah kablodur. Siyah eksidir arkadaşlar. Bu siyah eksi kablo, bunu bulun. Şimdi sıradaki kablomuza geçelim. Sıradaki kablomuz da kontak kablosu. Bunu motorunuzun satış firmasının internet sitesinden veya beyin özelliklerinden internette kabloların yerini bulabilirsiniz. Benim Volta V S M'de kontak kablom şu sarıyla kırmızı kablo. Bu kontak kablosu arkadaşlar. Bu kontak görevi yapıyor ve bu da eksi kablomuz. Şimdi arkadaşlar bizim bir de buraya akü kapasite arttırıcı eklememiz gerekiyor. İki kabloyu bulduk. Eksi ve kontak kablosunu bulduk. Şimdi bizim buraya akü kapasite arttırıcıyı eklememiz gerek. Bilmiş olduğunuz üzere. Şemanın aynı motor üstündeki şemanın görsel hali ben şimdi size tekrardan burada basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz cihaz akü kapasite arttırıcı. Bu cihaz üzerinden üç adet kablo çıkıyor. Bu kabloların siyah olanı, yine dediğim gibi siyah olan eksi kablomuz. Siyah olan eksi ve diğer kablolar rengi fark etmez. Diğer iki kablo da kontak kablosudur arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada şemada beyinden tesisata giden siyah kablomuz eksi. Bu kapasite arttırıcıdan çıkan eksi kablomuzu şaseye ekliyoruz. Yani eksi kablomuza ekliyoruz. Kontak kablosunu da kesiyoruz. Buradan görmüş olduğunuz bu kabloyu ekliyoruz beyinden çıkanı ve devamında da buradan ekliyoruz. Şimdi tekrardan motor üzerinden size göstereceğim. Şimdi kapasite arttırıcı üzerinde üç adet kablo var dedik. Eksi kabloyu arkadaşlar şu kutuyu açıyoruz. Burada vidalar var, somunlar var. O kabloyu direkt buraya somuna, somunun üstüne, buraya vidanın üstüne sıkıştırabilirsiniz. Eksiği buradan almış olursunuz. Kontak kısmına geldiğimizde arkadaşlar bu kabloları ayırmanız gerek. Buradaki paneli söküyoruz. Bu sarıyı ayırıyoruz. Kırmızıyı ayırıyoruz. Akü kapasite arttırıcıyı bu sarıyla kırmızının arasına bağlıyoruz arkadaşlar. Bu sarı akü kapasite arttırıcının bir kısmına girecek. Diğer kısmından da kırmızı çıkacak arkadaşlar. Yani araya bunun bağlantısını yapacağız. Bunun bağlantı şekli bu şekilde arkadaşlar. Eksi ve kontak kablosuyla işimiz var. Akü kapasite arttırıcı bağlarken tekrardan şemayı gösteriyorum. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Yorumlar kısmında herhangi bir sorunuz oldu tekrardan belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Akü kapasite arttırıcının bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Akü kapasite arttırıcıyı bağladıktan sonra diğer Aküyü de normal kutuyu açtıktan sonra akülerimize gördüğünüz şekilde diğer aküyü de buraya ekleyeceğiz. Örnek veriyorum, buradan şu siyah kabloyu söküyoruz. Bu maviden yeni akümüzün kırmızısına bir kablo çekiyoruz. Bu siyahı da yeni akümüzün mavisine bağlıyoruz ve hızlandırma işlemimiz, akü ekleme işlemimiz burada bitiyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım videomuz işinize yaramıştır arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.